Yani Ramazan, Uğur, Yusuf.
Yusuf Erdoğan çok hırslı. İlk sarı kartı o gördü maçta.
Ee, ben e, Ersun Hoca'nın onların hazırlık maçlarında sarı kart görmesinden memnun olduğunu düşünüyorum. Olabileceğini düşünüyorum. Yani çünkü hırslı olmalarını istiyor. Daha kavgacı, agresif olmalarını istiyor. O yüzden e, bu da hedefleri içinde vardır diye düşünüyorum. Abdülkadir'i izleyelim yalnız.
Abdülkadir.
İzleyelim Abdülkadir'i.
Pası güzel yere. Gol pozisyonu, aşırtma bir vuruş. Kaleye doğru gidiyor top ve gol!
Abdülkadir ve Yusuf.
Yusuf Erdoğan attı. üç oldu. Trabzonspor M T K Budapeşte karşısında skoru üç sıfıra taşıyor.
Harikulade. Harikulade.
Pas genç yetenek Abdülkadir'den, gol Yusuf Erdoğan'dan.
Abdülkadir. Abdülkadir.
Harika bir asist. Aşırtma bir vuruş ve üçüncü gol. İşte burada bakın. Akıl dolu bir pas. Akıl dolu bir vuruş.
Bu, bu pası
İki oyuncu koştu o topun peşinden ama sadece golü daha yakından izlemiş oldular.
bu pası herhalde kırk yıllık e, tecrübeli oyuncular bile herhalde zor atarlar. Allah nazardan saklasın. Hakikaten Trabzonspor'un çok şey beklediği bir,
Hatta dünyanın yeni Messi diye lanse edildi çünkü UEFA tarafından.
çok güzel söyledin. E, tipik.